Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şurada benim evim, villam var. Burası şey villa ama 3 katlı villa ne deniliyordu arkadaşlar? Brickworks mi deniliyordu? Öyle bir şey deniliyordu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köyümü göstereceğim, evimi göstereceğim Minecraft'ta. Burası köylülerin evi. Ben yaptım bu köyü. Kendi ellerimle yaptım arkadaşlar. Üstünden ne geçti? Ejderha galiba arkadaşlar. Ay kanatına bak. Oy. Evet arkadaşlar, bu ne? Evet bu. Bunu şey yapacağım. Köylü getiriyor. Yani canavarlar köylülerden uzak durmuyor. Bunu basıyorum ve köylüler geliyor. Arkadaşlar, burada da benim villam var arkadaşlar. Ve bu benim köpeğim. Adı Melo. Giderken köpeğimin Melo'su. Giderken Melo'yu çok seviyorum. Ya bu Melo da Melo. Ama Melo'yu birazcık benzemiyorum da. Evet arkadaşlar, burada havuzumuz var. Burada havlular var. Burada küçük havuz. Burada büyük havuz. Evet arkadaşlar, burada ok yeri. Size anlatıp göstereyim. Burada da salon var arkadaşlar. Burada televizyonumuz yeniliyor. Aynen. Evet arkadaşlar. Ay baka girdi. Ha. Evet arkadaşlar. Burada da mutfağımız. Mutfak burası. Bakın burada şeyler var. Yumurtalar var. Burada da kılıçlar var. Burada da bunlar var. Burada da bundan var. Bunda da bundan var. Ve bu da buzdolabımız. Bunun içinde yemekler var. Bu buzdolabı. İçinde bir sürü yemekler var. Alıyoruz. Dur. Şöyle evet. Üst katta da benim odam var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bakın burada benim çalışma masam var.
Ondan sonra güzel tablolarım var. Biçilerim, okum var. Okumu göstereyim size arkadaşlar. Okumu aldım. Burada bunlar var. Eşyalarım var. Yatağım var. Gece oldu, uyuyacağız şimdi arkadaşlar. Burada arkadaşlar gerçek Minecraft paralı olduğu için ben mavi eğer şey oyunlar yükleme yerine mavi mincrraf yazarsanız size geliyor zaten. Mavi mincrraf yazmanız gerekiyor. Şimdi şöyle koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ok büyüsünü göstereyim size. Şöyle açmaya çalışıyorum. Ay, köpeğini vurmaya çalışıyor. Burada da tarlam var arkadaşlar. Lan sen kimsin de benim köpeğimi saldırıyorsun? Öldü mü lan? Ha, üzülmüş. Biraz burada. Aslında bizde elektrikler gitti. İnternetsiz burada bu. Evet. La. Oy. Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar burada da tarlam var. Bir bakalım bugün sizlerle ne yapacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber köpekler ve Allah o dedi ya. Ne yapacaktım ben bugün? Arkadaşlar bugün Ender'e gideceğiz. Aynen, yanlış duymadınız. Şu şeyi nerede onun? Arkadaşlar ya da bugün TNT ile patlatacağız arkadaşlar. TNT ile patlatacağız bir yerleri. Minecraft'ta. Ben TNT'leri şu ormana doğru koyacağım. Arkadaşlar koyuyorum. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nasıl oldu gördünüz mü? Birazcık daha koyalım. Her yeri yerlere. Evet. Bu arada arkadaşlar, TNT'den ev patlatma videosunu istiyor musunuz? TNT ev yapacağız. Bu evi patlatacağız videoda istiyorsanız. Link atmayı unutmayın. Linki bekliyorum ha. Ha. Evet arkadaşlar.
Ellerini yıka. Baban da yok, benim gözümün çatısına atıyorum ha.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu TNT'leri şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Ay. Patlatma zamanı. Oha. Oy. Arkadaşlar, ne oldu o öyle? Garip bir şey oldu arkadaşlar. Ben eve doğru gidiyorum. Benim de falan yok ya. Küseceğim eğer böyle yapmaya devam edersen. Aa, oyun attı bize arkadaşlar. Oyun attı arkadaşlar. Arkadaşlar, başka bir server istiyorsanız, yani arkadaşlar başka oyunlarla oynamamı istiyorsanız yorumları yazın. Bir de belki Roblox hangi haritayı oynayayım? Mesela Brawl Stars'ta neler yapayım arkadaşlar. Burada arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açılımı videosunun ikinci bölümü tam tamına 2 gün sonra gelecek. Onu da izleseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Goodbye.